Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival'ın ikinci bölümüyle daha karşınızdayım. Ben video dışında şöyle küçücük bir ev yaptım. Ay kafam karıştı. Ya böyle güzel bir şirin bir ev yaptım. Şimdi arkadaşlar bir de ben şey yaptım. Şu benim dinozorlar arkadaşlar, birini azat ettim, diğerini de yanlışlıkla öldürdüm. Neden derseniz çünkü arkadaşlar bu dinozorlar saldırmıyor. Saldırgan değilmiş. Denedim. Olmadı, saldırmadı. Ben de dedim ki şu diğer bizi hani kaybeden küçük vardı ya. Nerede? Yine kayıp. Ondan dedim eğiteyim. O yine saldırıyor. İşimize yarıyor. Şimdi bu bölüm görev mi yapsak bilmiyorum. Sizden tek bir isteğim var arkadaşlar. Videoyu şöyle bir zoomlayarak izlerseniz daha güzel bir şekilde izleyebilirsiniz. Daha keyifli bir şekilde. Görev başlattım. Daha az çıplak. Tam takım kumaş set üret ve kuşan. Tamam. Buranın kapısını da hep karıştırıyorum. Neyse o bura galiba kapısı. Evet. Şimdi gelelim şu evin içine. Bende bir tane şey var. Onu kabul eder mi acaba? Anam kırılmış. Neyse. <laughs> Tamam, şunlardan mı? Kumaş pantolon üret. Üret. Kumaş eldiven. Kumaş şapka. Çok mu abarttık acaba ya? Neyse önemli değil. Önemli değil. Hiç sıkıntı yok. Kaydet. Kuşan. Tamam. Bunu da kuşanalım. Bunu da kuşanalım. Bir şey daha gelecek. Bere. Oldu mu abicim oyun? Ha, bir de şey lazım. Ne o? O ne ya? Bir şey, ha, ayakkabı. Ne istiyorsun? Deri. Tamam, iki deri lazımmış. Hemen arkadaşlar bir bana yardım etsin. Bu evi değiştirmek istiyorum. Nasıl şey yapabilirim? Neyse dur. Bu şimdilik çok önemli bir şey değil. Ha, şunlardan eğitmek istiyorum arkadaşlar. Bak bunlar çok işe yarıyor. Mejo meyvesiyle besle. Dur bekle be. Mejo, mejo, mejo. Meyve yok ki abicim bizde. İki tane varmış, dur. Neyse sen zaten buradasın. Deriye ihtiyacım vardı, ona saldırmayacağım. Aa bak burada bir sürü var. Dur şu Dodo'ya saldırsam sen bana saldırır mısın? Ben yer sallandı be mübarek, ne yaptın? Neyse dur. Şu an mesela ben bunu eğitebilir miyim? Aromatik ve barışçıl 10 kat daha hızlı evcilleştirir. Dur ben bunun için uğraşamam.
Özür dilerim Dodo. Evet, ben yine kontrol ayarlarımı yapmadım galiba. Zıplayıp zıplayıp duruyorum. Özür dilerim. Zaten Dodo'ya da verilmezdi o şey ya. Boşa şey olmuş, çöp etmiş olurduk. Hemen ayakkabımızı ürettik. Üret babam. Mis gibi. Evet. Ben seri olsun mu diye sordum. 5 like gelirse dedim seri yapacağım. Siz 6 like atmışsınızdır. Belki bu karakter çok komik oldu bu arada. Belki siz bu videoyu izlerken 7-8 olmuştur, bilmiyorum. Bu güzel çizmeler yüksek kaliteli ve gerçekten öne. Ne? Neyse dur, güzel bir şey verdi galiba. Ben kendime biraz daha fiziksel hasar vermek istiyorum. Geç, reklam falan diyor, geç. Ne işe yarıyor bu? Deri tabanlı ayakkabılar sıcağa ve soğuğa karşı biraz koruma sağlar. Fakat hasarlara karşı düşük koruma sağlar. Geç. Şimdi bence kullanmayalım. Sizce ücretsiz bir artış mı istiyorsanız deneyim için reklam izleyin. Allah'ım şunun reklamlarından da. Neyse. Buranın kapısı nerede? Deli olacağım. Vallahi deli olacağım. Buranın kapısı nerede? Dur bekle. Kapının yerini ezberlemek zorundayım. Tamam. Aslında ben kapıyı yapmayacaktım. Oyun bana yaptırdı. Şimdi seviye atladık. Okey. Benim şu chest. Ne istiyorsun? Saman. Saman, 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 saman. Bu bölüm biraz daha şeyleri özel mi yapsam diyecektim de görevlere. Ne bileyim, bakarız. Evet, oh mis mis mis. Tamam dur, çok kırdık. Değil mi? Çok kırdık. Yo. 19 var. Abi şansa bak. Öf, uğraşmak istemiyorum. Neyse tamam. Yeter o ağacı sonra yine şey diyecektim de neyse dur. Tamam. Bak bu kapı kapanıyor kendi kendine, bak sinir oluyorum. Neyse önemli değil. Şimdi şundan hemen bir chest yapalım. Bir de şu, bu ne lan? Taş ok. Ha evet. Ben video çok uzun sürmesin diye buradan bayağı şeyler de açtım arkadaşlar. Size şey olmasın diye şöyle. Allah be. Abicim bir zıplama yavaş yavaş. Ne oluyor Allah Allah. Koy. Koy şunu şöyle. Şimdi ben bunu açtığımda içine bir şey koyabiliyor muyum? Çok güzel. Ben bunları koymak istiyorum. Narkotik. Oğlum burada bir sürü lif varmış. Şunu koy. Bunu koy. Bu ne? Numara implantı sample. Galiba kendi implantımı koydum. Yo. Ha doğru evet. Şunları alalım. Bunlar işimize yaramayacak. Boşa envanterimize yer kaplamasın. Ay maşallah 2 kilo lan 2 metal. Ya bunun ne işi var ya? Kim sıçmış ya? Ve at şunları. Bunlar kalsın. Dur bunu da koyayım içine. Şu implantları da koyalım. Galiba da implant. Aynen implantları da koyalım. 23 kilo üstümüze tam iyi. Vallahi kötü durdu ama.
Allah. Uçtuk be birader, ne yaptın? Evet, meyve. Ne bu? Mejo, tamam. Mejo, mejo, mejo. Eklendi. Amar, Yedilif. Tinto Amar. Amar. Azul. Galiba bu meyve biraz zor çıkacak bize. Azul. Şu bir de şey merak ettim arkadaşlar. Hayvan hani bayıldığında büyük dinozorlar için. Korktum. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Öf, senin ne işin var burada? Hani büyük hayvanları bayılttığımızda işte şey olduğunda içine narkotik vermek gerekiyor ya. Ondan hangi narkotik de herhalde de sen evimi mi yıkacaksın? Bak döverim. Döverim. Mesela şimdi diyelim bunu bilinçsiz hale getirdik. Silahla diyelim. Ben bunu şey yapmak istiyorum. Korktum. Ben mi ona vurdum yanlışlıkla? O mu bana vurdu? Tam anlamadım ama korktum. 3 mejo birden. Bak hangisi lan bu? Bu orman bilmem nesi. Oğlum şu dinozor da bizim adaya nereden geldi bilmem. Dev gibi bir şey ya. Bütün adayı kaplıyor. Bir tane daha mejo çıktı. Amar, Tinto. Amar, Amar, Narko, Tinto. Amar. Kaç gibi saat? Dur bekle be. Arkadaşlar <laughs> özür dilerim. Az önce reklam yedik. Bir yanlış diyelim. Reklama çarptı. Özür dilerim. Neyse sıkıntı yok. Tamam. Şimdi Z. Z. Kaç? 7 saat. Güzel yat. Allah'ım. Dur uyan lan uyan. Şimdi gecenin kaçında uyanacağız? Kim bilir. Kim kaçında uyandık? Sabah mı oluyor? İyi dinlendin. Enerjin yükseldi. İyi. Tamam güzel. Ha. Suyun oraya insan mı? Bu ne lan? O ne? Ha tamam. Ya şunu çok eğitmek istiyorum ya. Çok güzel bir hayvan. Selamun aleyküm. Ah sabah oluyor. Sen ne güzel bir hayvansın ya. Neyse bizim şu küçükler neredeydi? Kaç mejo lazımdı? Kaç mejo lazımdı diyorum. Alalım şunu. Biz biraz daha toplayalım. Bu bize yetmeyecek büyük ihtimalle. Çünkü ben bir tane almak istemiyorum yanıma. 3-4 tane almak istiyorum. Çünkü çok güzel savaşıyorlar. Bir de çok hızlı böyle. Hızlı oldukları için. Pratikler. O diğer ikisine ne bilmiyordum ben onların şey olmadığını. Saldırmadığını. Onlar galiba derken neyse işte. Ondan arkadaşlar. Yani saldırmayan tipler onlar. Şöyle bir. Bu ne yapacağım? Eğrelti otu güzel.
Vallahi her şey çıktı. Bu nasıl bir bitkiymiş? Biraz biz de mi sıçtık ya? Uçma abicim yeter. Bu ne be? Şey, ışığın şeyinden çok kötü gözüküyor. Çok farklı gözüküyor her şey. Karşı yakaya bir gitsek mi? Ya ölürsek? Bir de o var da. Aa, dur aslında bütün sadece savaş ürünleri üstümde kalsa güzel olabilir arkadaşlar aslında. Hemen şöyle dur. Dur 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 bekleyin. Birazdan mecbur alayım ben bir eğiteyim şunları hızlıca. Amar istemiyorum. Tinto da istemiyorum. Kaç? 16 tane olmuş. Dur lan yeter. Lan yedim yanlışlıkla. Ah, sinir oluyorum valla. Tilt oldum ya. Seçiyoruz yine yiyor. He, ne yapıyordum ben? Evet ondan arayacaktık. Bir de bana saldıran şeyler vardı ya. Şu topuzlu olan var ya. Taktı bir yumurtasını aldık. Taktı kafamıza. Zaten yumurtası da bozulmuş. Öf. Bir salmadı peşime. Bir de arkadaşını da çağırdı. <laughs> Kafama rushlıyor ikisi de. Şimdi bizim küçükler nerede ya? Ya şu eğitilir mi lan acaba? Dev gibi bir şey. Aa bak şunlar. Aa bak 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 hala buradalar. Bir manyaklık yapalım mı? Ha boş ver ya. Kendi aralarında takılıyorken takıl. Ah şuradasın. Gel bakayım babana. Ay sen çok küçüksün ama. Seviye 20. Al. La. Şimdi ben buna şundan versem diyeceğim. Elimde yokmuş. Kalsın, ben onu büyük şeyler için kullanacağım. Şu şeyler gelmedi mi? Gelmiyor. Hadi biraz daha hızlı acık. Neyse o acık kana kadar. O ses neydi birader? Ne yapıyorsun ya? Biraz yavaş ya. Bu ne? Bu orta boy dışkıymış. Acaba T-Rex'in dışkısı ne? Merak ettim bak şimdi. Acıktın mı? Gel. Bu da küçük boy. <laughs> La T-Rex'inki galiba şey o kadar olacak. Kafamız kadar demişim. Boyumuz kadar olacak herhalde. Bu gidişle öyle gözüküyor. Toplamak için alete ihtiyacım var. Neyi? Bunun için ne aleti olabilir ki ya? Bir orman förni. Förn adı neyse işte. Acıktın mı? Acıkmamış. Azul narkotik meyve aslında var ya, envanterlerine bunları vereceğim. Bunlar bir şey olacak. Az daha vuruyordum bu arada ha hayvana. Sıçtın.
Nereye gidiyorsun? Gitme gitme, hayır. Bak götürtmem. Dön lan geri. Yürü. Bak suya girme lütfen. Ha şöyle biraz adam ol ya. Bu arada bak rengin çok güzelmiş ha. Allah diyorum rengi çok güzel ya. Ağaç korkuttun beni dostum. Neyse dur. Boş ver şimdi. Acıktın mı? Gel buraya. Hop al şunu. Hızlı ye biraz. Şimdi yine bir cukluk sesi gelecek. Neyse. Vallahi hiçbir şey saldırmazsa mükemmel olur. Hemen eğitebiliriz. İyi dinlendin, enerjin yükseldi falan diyor. Geç. Buraya şey yapacaksın galiba sen. Şey kuracaksın. Neyse adını unuttum. Galiba acıkacak. Evet. 49 oldu. Ef. Abi bu dinozor da çok uğraştırıyor ama çok işe yarıyor. Bir de buna var ya biraz levelde cam bassak biraz da fiziksel hasar mükemmel olacak yani. Daha ne isteyebilirim ki? Şöyle bir vuruşu yani 40 olsa benim için mükemmel olur. Vuruş 40 olsun. 40 40. Biz kaç vuruyoruz? Sıç sıç. Şimdi o acıkana kadar şunları acık. Tamam. %58. Evet, üretime bir gelelim, neler neler var. Evet. Ayıp ama. Burada seyircilere ayıp ediyorsun yani sen. 13 tane daha şeyimiz varmış. Bir şeyler daha açalım. Bu ne bola? Salla ve fırlat. Kan alma şırıngası. Açtım. Dürbün açtım. Mis güzel oğlum güzel. İyi şeyler var. Neredesin? Ha gel. Ye bunu da, o mis. Valla. Ne kadar yemek varsa götürdün ha. Acaba bir şey merak ettim de dur. O kadar meyve topladık, birazını da biz yek. 45 tane o ozul ver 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 ver. Yeter herhalde, bayağı yedik. Hı, tamam. Bir şey olmadık değil mi? Tamam. Yine yedi Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şu elimi şunu al. Durun be, eller kullan.
Nerede lan bu hayvan? Ha, gel buraya. Ulan bütün şeylerini yedim ha. <laughs> Meyveni yedim. Ama sen hayır suya gitme. Bak suya gitme lütfen. Ya bu nasıl bir şey ya? Hayvanı su şeyden çıkartıyorsun. Hayır ayaklarım böyle dursun suyun içinde. Kendin gitme. Şurada da bir ara Stegosaurus vardı galiba da öyle bir şeydi. Bir de var ya uçan şu... Neyden kaçıyor? Ne oluyor? Sen korkma korkma korkma, ben onu döverim, gel. Gel buraya sen. Sen niye dinozorları korkutuyorsun? Yedin mi lan? Lan yedin mi bir de? Aa! Aa! Az sıçtık. Beyler az sıçtık gibi. Bilinçsiz. Bilinçsiz. Bunu nasıl kaldırabilirim? Bekle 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 sen. Dur ya bekleme. Lan sen misin benimki? Yok. Seviye 14 değildik bizimki. Bekle bekle buna yetebiliriz. Al şunu hızlı hızlı. Ölecek hayvan. Ne kadar? Bekle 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 bekle. Belki bunu iyileştirebiliriz bizimki şeylerle. Bizim narkotiklerle. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu ev? Koştur. Koştur. Azul azul yolda da meyve topla. Yine ara dur. Girdim tam tekte buldum. Yine sıçtı bizim karakter. Ver ver ver. Koş koş yürü yürü yürü. Neredeydi hayvan? Hem bizimkini de hemen evcilleştiririz. Buldum. Küçük neredesin? Gel buraya al şunu. 98 oldu ya. Gıcık valla. Şimdi gel bir. Ölmedin değil mi? Yaratıkları yatıştırır ve 10 kat daha hızlı evcilleştirir. Narkotik tüketilebilir. Şu an bunu versem mi? Ya deneyelim ya. Sıçtı galiba bu. Şimdi envanterine yiyecek koyalım. Bu zararlı mı? Yok. Hadi ye lan düzelirsin belki. Hadi lütfen benim ol. Bu ölecek mi? Bilinçsiz dediğinde yoksa evcilleşecek mi? Sen bir benim ol da. Hadi lan lütfen benim ol. Çok güzel bir yaratıksın.
Yok oğlum, bu öldürür hayvanı. Öldürür mü ki? Şunu bir at da. Al. Hadi. Ha. Ya daha ne istiyorsun? Hayvanın ölmesini istemiyorum ya. Cidden bana <laughs> yardım edin. Narkotiği kullandım ama. Ya hadi ölmezsin, ye şunları. La bekleyeceğim de bizimki nerede? Küçük seni yerim. Seviye 29 oldu ha, bu manyak bir şey oldu. Bu ne? Ama senin sağlığını çoğaltır ama seni... Sen dur. Yanlış şeye bastık. Neyse dur. Ya artık şunu hadi. Al koyayım al. Al istediğini vereyim. Al yeter ki benim ol. Dur. Uyuşukluğu bitince benim olacak bu. Eminim. Yani inşallah. Vallahi full bu meyve bitene kadar vereceğim. Ama bize uyuşukluk vermeyen bir bitki lazım. Hadi oğlum, bu bizim olursa bir şey değil mi? Manyak bir şey olur. Sen bit artık hadi ya. Ya sen de sıçma ya. Ver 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 bir sürü meyve. Hadi benim ol. Ölecek abi. Vallahi full bastım ha yiyeceğe. Ver şunu, ölürsün sen bunu yersen. Özür dilerim. Gel sana vereyim. Ağzına sıçayım ben senin ya. Ya seni o kadar besledim ya. Gel buraya bu sefer. Yiyin lan şunu.
Gerizekalı. Gebertin oğlum şunu. Yiyin lan. O kadar uğraştım ya. Boşa mıydı? Ben galiba yanlış bir şey verdim. Yanlış bir narkotiği verdim. Veya yanlış bir meyveyi verdim. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Lütfen bana yazın bak. Ben cidden bilmiyorum. Bunda benim olursa bir şey diyeyim güzel olur. Ya o kadar da ümitlenmiştim benim olacak diye ya. Olmadı vallahi. Gitme, nereye gidiyorsun? Ha? Gitme. Neyse dur ben şu şeye bir bakacağım. Ben ona bir YouTube'dan bakarım diyeceğim. Bakacağız. Acıktın mı? Yok. Ya ne oluyor birader ya? Ne yapıyorsun ya sen? Ha. Tamam. Ya gitme gitme. Ne var suda, gitme. Dön yürü ya. Bu bir şey değil mi? Bizimki daha mı büyük? Aynen. Bizimki daha büyük. Leveli yükselince galiba büyüyor da bunlar. İnşallah öyledir. Çok güzel olur eğer öyleyse. Tamam yeter bu kadar. Bak hala bir yerlere gitme peşinde ya. Ya gitme o kadar uzaklara. Ne yapacaksın gidip? Dedim bir an sevindim o şey benim olacak diye Raptor. Sıç birader. Bir şey mi geliyor? Ne oluyor? Dononon diye bir ses geldi. Tabi ses size gelmiyor. Neden? Çünkü video çok kötü oluyor ses çıkınca. Ver ben şunları bir yiyeyim. Ver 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 vere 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 vere. Tamam bitti yeter. Verem. Al. Hadi az daha. Yetebilir de. Eğer bak bunlar kaçmazsa mükemmel olur. Bunlar kaçmaya alışık çünkü ben seni biliyorum. Kaçıyorsun işte, benim seviye 39 vardı, kaçtı. Acıktın mı? Ne bakıyorsun öyle? Oo, bunlar manyak şey olur. Allah. Hey. Amar, Amar, Azul. Evet, bana bir... Lan nereye gidiyorsun? Bak millete karışma. Sen benim ol bak, ben sana neler neler vereceğim. Hiçbir şey. Ya yeter, bıktık ya. Ya bıktık ya. Hala bak. Gözü dışarıda ya. Ya gözün niye dışarılarda oğlum? Ne var oralarda?
Al. 82 oldu. Tamam, yetiyor. Bu sefer bu bölümde iki tane güzel şu dinozorumuzdan var. Bunlar iyi saldırıyor. Ben şuna şundan saldırsam bunlar bir de hızlı. Hala bir yere gidiyor. Bir şey değil mi bu? Bizi bırakır gider ha. Dön arkaya yürü. Yürü. Koş. Yürü yürü yürü. Gel gel gel. Buraya yas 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 yas. Bak çocuğum. Şunu tut ha. Bu gidecek. Oğlum seviye mi atladı? Yeter. Lan yürü yürü. Yukarıya mı götüreyim seni? Yürü. Döveceğim ya. Neyse hemen şunu şey yapalım. Video. Oha! Durun bunu yapalım da videoyu burada bitirelim. Bitirelim şu şeyi. Bir dahacık. Video çünkü çok uzun oldu. Siz de sıkmak istemem. Ben video dışında yine bir şeyler bakacağım. Bu açan oldu. Evet. Artık bu da bizim. Sen de bizimsin. Arkadaşlar daha fazla ARK videosu gelmesi için bu videoya 7 like gelsin. Eğer 7 like gelirse yarın yeni video gelecek. Evet. Görüşmek üzere. Bay bay.